Evet değerli misafirler, herkese selamlar, saygılar. Kanala hoş geldiniz. Bugün çok özel bir gezi olacak. Yaklaşık pandeminin ilk gününden beri en sevdiğim dostlarımdan bir tanesi, hem meslektaşım, arkadaşım, canım, kardeşim, gurbet yoldaşım Zafer'le en başından beri hayallerimizden bir tanesi size burayı göstermekti. Bugün size Zafer'i tanıştırmak istiyorum diyorum ama zaten hemen hemen hepiniz Zafer'i tanıyorsunuz. Bugünkü turumuza Zafer bize eşlik edecek. Evet değerli misafirler, karşınızda dostum, kankam Zafer.
Evet Mert'cim, teşekkür ederim. Herkese selamlar, sevgiler, bütün dostlara. Mert'in de dediği gibi çok sevdiğim dostum, arkadaşım Mert'le bugün Paris'in farklı bir yüzünü göstermek istedik size. Hayatın ne kadar kısa olduğunu, hayatı yaşarken ne kadar dolu dolu yaşamak gerektiğini anlıyorsunuz. Çünkü bugün aşağı yukarı 43 dönümlük muazzam bir mezarlığı gezdireceğiz size. İsmi Père Lachaise.
Evet değerli misafirler, çok söyleyecek laf yok, cümle yok. Siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Rahmetli Ahmet Kaya.
1960'lı yılların jönü, efsane sinema oyuncusu, Çirkin Kral lakaplı Yılmaz Güney'in mezarını göstereceğim sizlere. Aslında 9 Eylül 1984'te mide kanserinden hayatını kaybettiğinde defnedildiği yer Paris'teki Père Lachaise mezarlığı olmuştur.
Ünlü aktör, ünlü yönetmen, ünlü yazar ve 1982 senesinde Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülünü Yol filmiyle kazanan rahmetli Yılmaz Güney.
Daha önce buraya gelip gezenler burayı tabii Ahmet Kaya'nın, Yılmaz Güney'in mezarı olarak biliyorlar. Tamam, burası bir mezarlık. 70 bin dikili taş, 1 milyon gömülmüş insan var. Ama burası ilk açıldığında tamamen bir üzüm bağı. Yani 100 küsür sene boyunca burası üzüm bağları olarak, yani şarap yapımı için kullanılan üzüm bağları olarak kullanılacak. Ondan sonra düklerin, derebeylerin, toprak sahiplerinin bahçesi olarak kullanılacak. Ondan sonra Fransa tarihindeki birkaç tane kralın da dinlendiği rezidansı olarak devam edecek. 1800'lü yıllarda aslen mezarlık konseptine geçilecek.
Evet değerli dostlar, size kargayla tilki desem, kaplumbağa ile tavşan desem veya Ağustos böceği ile karınca, aklınıza kim gelecek bu masallardan? Ünlü Fransız edebiyatçı, şair ve masal yazarı tabii ki La Fontaine. Hikayelerinde tamamen hep kötüyü gösterip iyi anlatmaya çalışmıştır. Güzel bir örnek.
Paris'in en çok ziyaret edilen yerlerinden bir tanesi. Burası bir mezarlık diye geçiyor ama aslında bir turistik yer aynı zamanda. Her sene minimum 3 milyon ziyaretçisi olan bir yer.
Aslında 1915'te doğan, İtalyan asıllı, baba ve Fas asıllı bir anneden dünyaya gelmiş. Fransızların döneminde en sevdiği sanatçılardan, şarkıcılardan biri olan, tahmin edebiliyor musunuz? Édith Piaf'ın mezarını göstermek istiyorum. Buyurun.
Ünlü şarkıcı, The Doors'un kurucusu, Amerikalı ve hayatını maalesef 1971 senesinde Paris'te kaybeden ünlü Jim Morrison'ın mezarına geldik. Ben 20 sene önce Paris'e ilk geldiğimde Jim Morrison'ın mezarıyla ilgili bir haber okumuştum. Geceleri biliyorsunuz akşamları saat 19.20 gibi mezarlıklar ve parklar kapanıyor. Gece kapandıktan sonra buraya giren gençler hemen hemen haftanın her günü Jim Morrison'ın mezarının etrafında şarkılar söyleyip yatıp sabahlıyorlarmış. Her geldiğiniz akşam mutlaka burada insanlar buluyormuşsunuz. Artık bundan sonra kamera güvenlik sistemine girildi ve sıkı bir kontrolle artık gençlerin buraya gece gelmesi yasaklandı. Ama buna rağmen yine geceleyin geldiğinizde burada birilerini bulabiliyorsunuz. Zaten şu mezarlıkta var ya, eğer Covid olmasaydı bir Ahmet Kaya bir de Jim Morrison etrafında insan buluyordun. Bak bomboş mezarlık.
Sana katılıyorum.
Bak şimdi kanka yine gençler. Ama çok ilginç. Yani bu genç jenerasyonun da böyle gelip Jim Morrison'da resim çekmesi, onu anması çok hoş bir duygu aslında yani. Örnek göstereyim. Mesela normalde mezarının yanında, şu anda inşaat olduğu için giremiyoruz ama mezarın yanında bir sürü küçük küçük mektuplar bulabiliyorsun. Bu da buraya gelen hayranlarının, tam okuyabiliyor musun kanka? I am not the Lizaro King but I can, ne yazıyor?
Lizaro King, but can
Any, neyse okuyamadık.
any, oradaki okunmamış.
Bunların gördükleriniz hepsi bakın bunlar sakızlar.
Az önce ellediğim sakızlar maalesef.
Evet kanka işte
Bunlar neymiş diye elledim ama bunların hepsi çiğnenmiş ve buraya yapıştırılmış sakızlar.
bunlar hepsi hatıra şeye, Jim Morrison'a hatıra.
Evet.
Daha önce ağaca yapıştırıyorlardı. En azından sakız yapıştırmak yasak değil de yapıştıracaksan buraya yapıştır diye böyle bir bakın bambudan bir şey koymuşlar. Hemen Jim Morrison'ın yanında.
Sayıyorum. Naneli, çilekli, limonlu, vanilyalı, esrarlı.
Zafer kayboldu. <laughs> Kanka kaybolduk.
Valla burası şehrin içinde şehir gibi. İlk defa bu kadar yukarılara çıkıyorum. Aslında
Kanka. Ne kadar büyüktü burası?
tamamının 43 dönüm oldu. Yani 43 bin metrekare oldu. Aslında 70 binden fazla insanın yattığı bir mezar yerinden bahsediyoruz.
Bu arada bir şey ekliyorum. 70 bin tane mezar taşı var ama buraya şimdiye kadar gömülen 1 milyondan fazla insan var.
Aynen öyle. Aslında küçük bir kız çocuğu şehrin dışında kalan bu mezarlık alana gömülerek aslında buranın tarihi başlıyor.
Dikkat ettiyseniz her dinden, her ırktan ve her kesimden mezar bulabiliyorsunuz. 1800'lerin başında, 1804 olması lazım, Napolyon Bonaparte'ın bir emri var. Mezarlıklar Kanunu'ndan sonra Napolyon Bonaparte herkesin din ayrımı olmadan, ırk ayrımı olmadan ve kesim ayrımı olmadan gömülmesi gerekir diye bir emir çıkartıyor. Ondan bugüne kadar da bu mezarlıkta Hristiyan, ateist, Katolik, Müslüman, deist, Budist, her dinden, her ırktan, her etnikten insanı bulabiliyorsunuz.
Yani küçük bir kız çocuğunu defnediyorlar.
Ondan sonra mezarlık oluyor burası.
Ondan sonra mezarlık oluyor ve aslında şöyle şehrin dışında kal. Bakın Paris'in şu anda içindeyiz. Paris'in şu anda içindeyiz. Fakat Paris'in dışında içinde olmamıza rağmen zamanında Paris'in dışındaki bir alan olarak geçtiği için burası pek rağbet görmemiş mezarlık anlamında.
Hatta ilk baştaki ismi de Doğu Mezarlığı.
Aynen öyle. Dünyaca ünlü, yani herkesin bildiği kadarıyla ünlü piyanist Frédéric Chopin'in mezarı.
La Fontaine'e geldiniz, gördünüz, kafayı hemen sağa çeviriyorsunuz. Ünlü tiyatro yazarı, aynı zamanda oyuncu, hastalık hastasının yazarı. Bakın Molière'i görüyorsunuz. Ölüm tarihi 1673. Zafer'cim videonun sonuna geldik. Sanırım aynı duyguları paylaşıyoruz. Yani şurada bir 3 saatlik bir yürüyüş yapıp ufak tefek çekimler yaptık. 3 saatte gördüğümüz isimleri bu videoya koymak imkansız. Yani öyle bir 2-3 saatlik bir video yapmak lazım. Ama gerçekten de yani sen söyle bakayım, ne anlattı sana bu video?
Evet, çok doğru söylüyorsun.
Daha doğrusu bu gezi.
Aslında bu dünyadaki hayatımızın ne kadar kısa olduğunu sürekli unutuyoruz. Bence hayatın her anını bu dünyada bulunduğumuz süre içerisinde dolu dolu geçirmemiz gerekiyor. O süreyi geçirdikten sonra geleceğimiz yer burası.
Kesinlikle gezerken ünlü tiyatrocular, oyuncular, yazarlar, prensler, krallar, cumhurbaşkanları, bakanlar, ismi yazmayan mezar taşları bakıyorum. Sonunda herkes aynı yerde, herkes toprakta. Yani hepimizin gideceği yer toprak. O yüzden zamanın tadını çıkartalım. Sevdiklerimizi, insanları üzmeyelim, sevelim. Bunu nasıl bağlayacağım bilmiyorum ama yani pozitif kalın. Hayat çok kısa. Hayatın değerini bilin.
Sağlıcakla kalın.
Evet değerli misafirler, umarız bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız klasik şimdi abone olayına gireceğim. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Hatta abone olun yanındaki o zili açarsanız her an her videodan haberdar olabilirsiniz. Zafer'cim teşekkür ediyorum.
Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Bay bay.